Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Kardeş, işler nasıl?
Gördüğünüz gibi durgun. Sadece çalışanlarımız var şu an.
Sabah beri kaç müşteriniz geldi? Satın alan.
Belki 15-20 falan.
Satın alan.
Evet, evet, evet.
Yani bir şey satın alan. Peki yani o şeyi öyle bir sistem sizi geçindirir mi? Çünkü büyük bir mağaza.
Zaten 1,5 senedir pandemiden dolayı bayağı bir kapalı kaldık.
Evet, onu biliyorum.
Dolayısıyla okullar açılmadı, genç müşterilerimiz gelemedi. Yaz dönemimiz çok kısa geçti derken kapalı kaldığımız sürede çalışanlarımız mağdur oldu.
Kaç kişi çalışıyor sizde? 6 kişi çalışıyorsunuz. Çok da büyük bir mağaza.
Evet, bir alt katımız da var. Tabii maliyeti çok fazla.
Kira mı bura?
Tabii maliyeti çok fazla.
En iyi caddede.
En iyi caddede. <laughs> Evet.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ya çok güzel bir şey kokuyor burada. Ama yiyecek gibi bir şey <laughs> kokuyor.
Ya
Böyle hamur güzel, yok ona değil, değil, can çekmek değil.
hemen ne canınız çekiyorsa. Başkanım hoş geldin.
Tarçınlı hamur işi gibi bir şey kokuyor. Belki bu kokudur.
Evet, evet. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ben iyiyim arkadaş, siz nasılsınız? İşler nasıl?
İşler kötü. Pandemide zaten etkilendik.
Açılmaya başlamadı mı?
Ekonomi yazın fena değildi başkanım. Yazın fena değildi ama şimdi yavaş yavaş durulmaya başladı.
Kapanıyor.
Sakinledi.
Köyümüze hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi diyelim. Allah bundan aşağı etmesin.
Ne oldu?
Su sorunum var, su.
Su sorunu.
Evet. Validecilik ata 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 bıktım. Bir muhtarımız var tutmuyor. Evde şimdi su yok. Ben bunlarla su dolduracağım. İçtiğimiz su da temiz de değil.
Nereye götüreceğim bunu?
Abalı kurt kuyusu.
Bir köye mi gidecek burada?
Bize söyledikleri yerler var ya genel başkanım, su orası.
Evet.
Suyum yok. Evim var ya, bu kadar bir beton yok evimde. Yaptıramadım. Yemin olsun yaptıramadım. Bir yaş aylığım var.
Peki çocukların var mı?
İki kız bir oğlum var. Oğlum evli, iki tane çocuğu var. Ayrı benden. Onun da başına çaresi yok. 3 milyondan işte iki çocuk var.
Ay.
3 milyondan ona yetiniyor işte. Benim yaş aylığım var. Eşimle ikimizin.
Siz karı koca beraber mi yaşıyorsunuz?
Evet, bir de kızım var yanımda.
Emekli maaşınız var mı?
Yok yok yok. Yaş aylığı. Kur'an çarptı.
Yok, yemin etme, yemin etme, yemin etme. Sizin işlerinizde bir değişiklik var mı? Öğrenmek için geziyorum.
Bizim valla zincir marketler çok darbe yiyor. Bizde iş pek fazla değişmiyor.
Evet. Yok.
Bizi tanıyanlar, sevenler geliyorlar, o kadar.
Geliyor. Eski firma olduğunuz için o da.
Evet, evet.
Vay be.
Olay yok.
Evet.
Zincirlerin halledemediler.
Evet, ondan çok şikayet var.
Zincirleri halledemediler. Olmadı.
Sen çok mu duygulandın gördün mü? Çok duygulandın. Adın ne senin?
Evet.
Yağız. Vay harika bir şeysin sen. Yaşın kaç? Dur vereceğim. 11.
Bu yıl bu ay
11'e. Ay öf öf öf. Ay ben seni ne yapayım?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Aranızda olduğum için büyük bir heyecan duyuyorum. Ben şunu yapmaya çalışıyorum. Ben de dahil her siyasetçi buraya gelmeli ve sizinle, sizin dertleriniz üzerinden, onlara çözüm üzerinden konuşmalı. Notlarınızı, bizimle ilgili vereceğiniz notları onun üzerinden vermelisiniz. Yoksa şucu şunu demiş, bu bunu demiş, şu şucuymuş, bu bucuymuş, sizin tencerenizi kaynatmıyor bunlar. Çocuklarınıza iş, çocuklarınıza iş. Bakın bu kavgalar, bu tür mücadeleler sizin tencerenizi kaynatmadığı gibi işsiz gencinize, işsiz çocuğunuza iş, istihdam yaratmıyor. Zincir marketleri ortadan kaldırmıyor. Esnafın derdine deva olmuyor. Ben esnafı dinledikçe, esnafta karşılaştığım onların müşterilerinin derdini dinledikçe önce grup konuşmama koydum. Ağaların dikkatini çeksin diye. Arkasından arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarım, biliyorsunuz ben milletvekili değilim, mecliste değilim. Milletvekili arkadaşlarım soru önergeleri, kanun teklifleri, araştırma önergeleri verdiler ve biz sizin dertlerinizi düzenli gündemde tutmaya devam ettik. Biz siyasetçiler de hizmet üzerinden rekabet etmeliyiz. Müşteri veli nimetse sizler için, bizim için de seçmen veli nimet olmalı. Evet, bunu birlikte başaracağız. Biz bunu birlikte başaracağız. Buralara gelecekler. Bunun neticesinde ne olacak? Gözlerinizin içine bakacaklar. Bunun neticesinde ne olacak? İşsiz gencin için sana gelip izahatta bulunacaklar. Bunun için ne olacak? Bunun için istihdam yaratan ekonomik tercihlerde hepimiz bulunmak durumunda kalacağız. Onun için yandaş kayırmak ortadan kalkacak. Hepinizin çocukları, okuyanların tamamı yurt dışına gitmek istiyor. Doğru mu? Sebep ne? Kayırmacılık. Sebep ne? Liyakatla ilgili problemlerin oluşu. Evlatlarımızın bu ülkede kalmasını istiyorsak seçmen veli nimet olmak zorundadır. Yani hakikaten konuşsam bir saat konuşurum ama şimdi sizi tutmayayım. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet.
Emanet olun, çok teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkanım, Sayın İl Başkanım, tekrar hoş geldiniz. Ben Küçük Sanayi Sitesi'ne siyasi partiler olarak, ilk genel başkan olarak siz geldiniz.
Böyle mi?
İlk genel başkan olarak, İYİ Parti genel başkan olarak.
Neyse, ayağım uğurlu gelir, hepsi gelir inşallah. İnşallah hepsi gelir. Buralardan içeri girdiğim zaman ben ne iktidar partisini onu yermiyorum. Başka bir partiyi de yermiyorum. Kendi partimi de övmüyorum. Propaganda yapmıyorum. Onun seçim zamanı bütün siyasi partiler gibi arkadaşlarımız gelecek. Sadece sizi dinliyor ve gereğini yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bu altyazıları basınımızın huzurunda geçtikten sonra ben sizi dinlemeye hazırım başkanım. Nedir eksikler, nedir önerileriniz? İyi olanları alkışlıyoruz, eksik olanların yapılmasını sağlamaya gayret ediyoruz. Tanımlamamız bu. Şimdi yani bizi kabul ettiniz. Talep eden biziz. Bu arada söyleyeyim basın mensuplarına. Yani buraya gelmeyi biz talep ettik. Arkadaşlarımız, başkanlarımız buyur gel dediler. İnşallah ayağım uğurlu gelir, herkes gelir.
Her zaman Sayın Genel Başkanım, her zaman.
Herkes gelir. Dolayısıyla rekabette hayat vardır. <laughs> Ve seçmen kazanır. Şimdi işler nasıl, durum nedir? Ben sizi dinleyeyim.
Sayın Genel Başkanım, işlerimiz Allah'a şükür. Bu pandemi döneminde biraz sıkıntı çektik malum.
Evet, herkes çekti onu, evet.
Hepimiz çektik. Ama devletimizin de pandemi döneminde sıkıntı çekenin cevabını verilmedi yani. Bunu siz de bilin. Şimdi talep deyince peşin vergi denen bir şey var. Bunun kalkması yok mu? Bunu meclise sunsanız, sunulsa peşin vergi. Ya ben gelecek sene ne yapacağımı daha bilmeden belki hiç iş yapmayacağım, belki kapatacağım.
Evet.
Paramı peşin öderim.
Not alın.
Bilmiyorum bu başka tarafta başka ülkede var mı?
Biraz canlı konuş başkanım. Biraz sesi var.
Yüksek sesle konuş diyor. O not da alıyoruz biz onları.
Yani ben şunu diyorum, peşin verginin esnaf üzerinde kalkması gerek.
Çekiyoruz.
Pandemide devlet yani yardım alınmadı, destek alınmadı.
Sayın Genel Başkanım, bir de bizim bu küçük sanayilerde işlerimiz ağır.
Gene
Büyük kamyonlardan çalışanlar var, şeyler var. Genç arkadaşlarımız 65 yaşına kadar emekli olma ihtimali yok. Şimdi 60 yaşına gelmiş bir vatandaşımızın, gencimizin, ustamızın kamyonun altına girip de veya bir aracın altına girip de çalışması mümkün değil. Bu ağır işte çalışanların emeklilik süresini biraz daha öne çekilmesi. Zaten Bağkur'umuz, hepimiz Bağkurluyuz. Aldığımız en fazla 2000 lira. Bu konuda mecliste gündeme getirseniz iyi olur.
Şimdi biz ekonomiyi bir bütün olarak görüyoruz.
Üretim sadece küçük sanayi anlamında bakmıyoruz işe. Üretim yapmak yani sanayi küçüğü, büyüğü, teknolojisi. Yani bir de teknolojik bir üretim alanı var. Bunun yanına tarımı, hayvancılığı da koyarak bir bütün inşaatı da reddetmiyoruz. İnşaatı da işin içine koyarak ekonomiyi bu perspektiften görüyoruz bir. Üreten her bir kişinin ve her bir yapının, işte iki kişi çalışıyormuş, siz beş kişidir, önemli değil. Üreten her bir kişinin ya da kurumun şartsız yanında olmak gibi bir kararımız var. Bunu da söylüyoruz. Çünkü üretimi teşvik etmediğimiz zaman geliyoruz gençlere. Şimdi bir beceri uyumsuzluğu denilen meseleden dolayı siz eleman bulamıyorsunuz. Ama buna karşılık o kadar çok üniversite açıldı ki şeysiz, plansız, programsız. O açılan üniversitelerden mezun olan, 4 yıllıktan mezun olan çocuk diyelim mühendis olarak mezun oluyor. Fakat civata sıkma bilmiyor, elektronikçi ise devre yapma bilmiyor. Dolayısıyla ama mühendis olarak iş bulmak istiyor. Velhasılı kelam bir keşmekeş, bir şey var. Yani üniversite mezunu ne oluyor o çocuğa şimdi işsiz. Yani sizin istediğiniz eleman o değil. O mühendis ama mühendislik şartlarını da yerine getirebilecek bir eğitim sisteminin içinden gelmiyor. O kadar çok okul açıldı ki hoca yok.
35 yıldır esnaflık yapıyorum. Esnaflık hayatımızda inişi çıkışı malum. Gecikmeli ödediğimiz senetlerden dolayı bankalarda kredi alamıyoruz. Esnaf kefaletten kredi alamıyoruz. Sicil affı bekliyoruz. Böyle bir sicil affı olursa
Onu çalışalım. Not aldınız değil mi?
en azından ferdi olarak değil, bütün esnafın faydalanacağını düşünüyorum.
Benim şimdi <clears throat> emeklilik günüm 6000 doldu. 60 yaşına kadar ödeyecekmişim. Nasıl ödeyeceğim bunu? Şimdi bir de o var. Öyle bir soru.
EYT'li mi oldun, bu başka bir şey mi?
Yok şimdi benim ta 60 yaşındayım.
Hay bak ben şimdi çeşit türlü emekliliği öğrendim.
<laughs> He he he.
Bu yeni bir emeklilik türü mü diyorum.
Şimdi mesela 6000 günde doluyor benim şimdi. Emekli doldu.
6000 gününü doldurdun. Evet, yaşın kaç bu arada?
60 yaşına kadar ödeyecekmişim. 39.
Oo, evet.
Nasıl olacak şimdi bu iş?
60'a kadar şimdi prim ödeyeceksin sen.
Ya eşimin üst dükkanın üstüne vereceğim ya ondan yararlanacağım. Ödediğim zaman da düşüyormuş. Öyle diyorlar.
Aylık düşüyor.
He he.
Ay,
Alacağımız ailemiz düşüyor.
alacağınız aylık düşüyor.
Evet.
Evet, az önce bahsettiğim konu evet.
Fazla ödediğimiz zaman fazla almamız gerekirken
Siz meslek liselerine bir öngörün onlara. Ülkede adam yok. Haberiniz olsun.
Evet, doğru.
Yani üretim yapmadığımız zaman ülke bir yerlere gelmez.
Evet, aynen öyle.
Bunlara mutlaka yani bir çare bulun. Adam bulamıyoruz. 4 sene okumuş adam mesleğinin hiç en ufak bir şeyini bilmiyor.
Aynen öyle.
Hiçbir şey bilmiyor. Ve bizim ailelerimize çocuklarını yerleri belli, belli olsun diye gönderiyor okullara. Ben onu gördüm yani. Hiç kimse çocukların üstüne düşmüyor. Çocuklar sanat hakkında hiçbir şey bilmiyorlar. 4. sınıfta bizim yanımıza geliyorlar. Çocuk şimdi bir şey bilmiyor. Çay götür diyorum. Suratıma bakıyor. Öğretmen arasını almış yanına. Ne yaptırayım ben bu adamı? 4 sene hiçbir şey öğrenmemiş. 4 sene okumuş.
Kumpas, arkadaş tornacı kendisi, Deniz şeyler yapar. Kumpas tutmasını bilmiyor Sayın Başkanım. Ama hem meslek liselerinde öğrenci yok, olan da bir şey öğrendi yok.
Genel başkanımız biz gören benim çocuklarda bazı cevher onları alıyoruz. Çocuklar 2 senede çocuklar bizi geçiyor. Hani okullar hiçbir şey, hocalar biliyor benim tahminim. Hocalar bir şey bilmiyor, çocuklar bir şey öğretmiyorlar yani. Öyle bir şey var ya. Benim görüşüm.
Bu şeyden pandemiden evvel böyle miydi yoksa
Bu 10 seneden böyle. 15 seneden
uzaktan eğitim mi sebep oldu?
Yok, hayır.
Hayır.
Öğrenmek için soruyorum.
10-15 yıldır böyle Sayın Başkanım.
Okulların birleştirilmesi 20 yaşına, 21 yaşına kadar çocukların okuyup döndüğü zaman sokakta kalır.
Bir tane oğlum.
İki, oğlanlar kendilerini 5 yıl sonra nerede görüyorlar?
Yani onlar yurt dışı hayal istiyorlar yani.
Türk İstanbul bile değil.
Burada, evet.
İstanbul bile değil.
En azından okul vasıtasıyla Erasmus aracılığıyla bile yurt dışına bir ayağını atmak istiyorlar yani çocuklar.
Gitmeyi Of, bu kısım öyle. Bilal Bıyık.
Tamam. Başkanım buradayım.
<laughs> Birisi çok şeyler göreceksin dedi.
Tamam.
Birisi de bıçak hediye etti. Hadi bakayım. Merhaba. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı bol kazanç. Hoş bulduk. İyiyim. Merhaba.
İlki açtı.
Hoş bulduk.
İlki açtı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Filiz Eroğlu.
Çok memnun oldum. İşler nasıl?
Bu durumda nasıl olabilirse o kadar.
Ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Hayırlı işler, siz misiniz?
Hüseyin Usta.
Evet. Hoş bulduk.
Benim acizane isteyebileceğim taban taban fiyatının LPG şeyinde Samsun'daki yakıtla buranın arasında 700-800 bir kuruş fark var. Bu mazotta da öyle. Diğerinde Bunun meclise sunulması.
Evet. Tamam. Merhaba.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Önce ne olur rastgele gidiyor çünkü ne olduğuna bakayım. Hayırlı bol kazanç diliyorum. İşler nasıl? Açıldı mı? Bu pandeminin kararları kaldırıldıktan sonra.
Açıldı ama tam istenilen pozisyonda değil. Daha da iyi olabilirdi. Daha iyi günler gördük.
Evet. Hani zorluklarınızı biliyorum, ben sizden öğrendim onları. Onun için soruyorum. Kredi borcum var mı? Zincir marketler var ya.
Evet.
Ondan bütün esnaf çok şikayet ediyor. Bunu satan da şikayet ediyor, şunu satan da şikayet ediyor, bunu satan da her şey, onu satan herkes şikayet ediyor. Öyle, yani sizde de durum öyle mi? Burada
Elektronik malzemede de, beyaz eşyada da, diğer pastane ürünlerinde de satış olduğu için tabii etkileme yapıyor.
Çok etkiliyor diyorlar. Tabii bütün büyük miktarda aldıkları için daha ucuza alıp daha ucuza satıyorlar. Yani bizi zorluyorlar deniliyor. Sizin için de geçerli.
Piyasayı etkiliyor başkanım.
Merhaba. Ay Ne yapayım ben şimdi ya?
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Bu nezaketinize çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben şimdi esnaf geziyorum ya, işlerin nasıl?
Şükür Allah'a da geçinemiyoruz. Un fiyatları aldı başını gidiyor. SSK'dan yardım alıyorduk. Son 8 aydır yardımları alamıyoruz.
O da gitti.
O da gitti. Pandemi döneminde herkes evinde ekmek yapmaya başladı. İşçi çıkarmıyoruz. 12 tane sigortalımız var. Yani bize bu konularda unlarda mesela mecliste konuşmalarınız oluyor mu?
Olur. Olur. Olur.
Un fiyatları çok arttı gidiyor. Ekmek şu anda 200, 250 gram ekmek 200, 2 lira. Bunlar böldüğümüz zaman ucu başına denk geliyor.
İşler nasıl kardeşim?
İyi diyemiyoruz, normal. Yani hiç kimse iyi diyemiyor işlerine.
Evet.
Normal gidiyor.
Çok uzun zamandır esnaf geziyorum ben.
Evet.
Ciddi manada şey yaşanıyor.
Yani ben inanamıyorum. Kimse iyi diyemez. İyi diyene de yalandandır.
Mesela şunlar kaça?
80 lira.
80 lira. Nasıl alınıyor mu?
Ya şimdi
Mesela eskiden günde belki bir 5-6 çift satarken şimdi kaç satıyorsunuz?
evet. Her zaman alan yok yani. Öyle tam ihtiyaç olmayınca almıyorlar.
Öyle değil mi? Eskimeden alınmıyor.
Evet.
Mi var?
Benimle bu parti hayatta ilgilenmedi. Benimle ilgilenmedi, beni yere vurdu. Ben 20 senedir ona çalıştım. Bundan sonra benim için o parti bitti.
Tamam anlam şimdi.
Ben acım, aç, aç.
Tamam.
Dışarıdakileri ilgilendirdi, Suriyelileri doyurdu. Ben acım. Ben acım başkanım.
Vay be.
Ben 4 gündür, 5 gündür seni bekliyorum burada.
Ay canım benim.
Soğan sarımsağa gitmedim. Ben kanser hastasıyım.
Bir saniye Allah aşkına.
He, ben kanser hastasıyım. 17 çeşit hastalık. Şekerim var, tansiyonum var, her şeyim var.
Bunlar için bile zincir marketlerden çok şikayet var.
Evet var. Onlardan hep şikayetimiz var.
Var mı?
Tabii.
Sizde de. Ben inanamadım. Yani buzdolabı, işte bulaşık makinesi, çamaşır makinesini zincir market nasıl satar? Hakikaten inanamadım. Sizden öğrendim. Sizlerden öğrendim.
Böyle bir şey ki yani bizim malımız diyelim işte 3000 lira, zincir marketlerde 1500 lira, 1600 lira mal satılıyor.
Tabii çünkü şey alıyorlarmış onlar daha düşük, büyük volümlü aldıkları için.
Evet. Evet. Büyük sıkıntımız var o yönden, evet.